Merhabalar, içimden geldiği gibi haftasındayız. Bugün sizlere hepimizin hayatında bir kez dahi söylemiş olduğu ama bunu yapmakta çoğu zaman başarısız olduğumuz ya da nasıl yapılacağını bilmediğimiz ya da yapıp başarılı olduğumuz da olabilir. Ee, yaşayanlar ya da yaşamayanlar diye ayırt etmiyorum ama genellikle herkesin bir kez dahi olsa bunu sorduğu, kendine sorduğu, dışarıya sorduğu, içine sorduğu, ağzından dışarıya telaffuz ettiği olmuştur. O sihirli büyülü cümle ne biliyor musunuz? Sevdiğin şeyi yap. Sevdiğin işi yap. Sevdiğin insanla evlen. Sevdiğin yerlere git. İşte sevdiğin yemeği ye. Sevdiğin kıyafetleri al. Sevdiğin şeyi yap. Evet. O kadar güzel hissettiriyor ki. Sevdiğin şeyi yap. Sevdiğin şeyi yap. Bu hissin peşinden nasıl gideriz? Nasıl gittik? Nasıl gitmeyi denedik? Şimdi her zaman size bir şeyler anlatırken öncelikle kendimden yola çıkıyorum. Çünkü sizlerin nasıl hayatları olduğu, neler yaşadıklarınızı, kimlerin beni dinlediğini bilmediğim için her şey kendimle alakalı. O yüzden kendimle alakalı olan deneyimleri size aktarıyorum. Bu ve buna benzer deneyimleri yaşayan insanlara, yani sizlere bu temas ettiğinde, değdiğinde o zaman ufak da olsa bir uyanış başlıyor. Ben neyi sevdiğimi tam manasıyla bilmiyordum. Bu soru çok güzel soru, çok heyecanlandırıcı soru, motive eden bir soru ama sevdiğim şey ne diye çok kez düşündüm. Sevdiğimi düşündüğüm şeylere hep adım attım. Sevdiğim şey ne benim? Ben müzik yapıyorum, müzisyen mi olsam? Ben oyunculuk yapıyorum, oyuncu mu olsam? Ben araba kullanmayı seviyorum, taksici mi olsam? Ben insanlarla iletişim seviyorum, işte yönetici mi olsam? Ben bilmem neyi seviyorum. Şimdi arkadaşlar, ee, bir sürü sevdiğim şey var. Hangi birini yapayım? Hangisini daha çok seviyorum artık ona düşüyorum. Acaba araba kullanmayı mı daha çok seviyorum? Acaba futbolculuğu mu daha çok seviyorum? Acaba müzisyenliği mi daha çok seviyorum? Oyunculuğu mu daha çok seviyorum? Ondan sonra mantık devreye giriyor. Hangisini yaparsan senin için daha hayırlı olur. İşte şunu yapmalısın, bunu yapmalısın vesaire falan filan. Biz burada ne anlatıyoruz? Hep söylediğimiz şey neydi? Kurgulayarak, tasarlayarak, zihinsel olarak gerçek bir şeyi aslında bulamayız. Keşfedemeyiz. Çünkü burası sürekli çalışır, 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 çalışır. Yani bilgelikle takip etmemiz gereken şeyi burayla bulamayız. Zihnimizde bulamayız. Düşüncelerimizde bulamayız. Yapmamız gereken, gitmemiz gereken yol ise çok basit aslında. Tabii ki bunu hemen bir anda şak diye yapamıyoruz. Yapamadık, yapamadım. Bunu fark etmek için bu yolu yürüdüm, devam ettim, bilincimi yükselttim, farkındalığımı arttırdım, bir noktaya kadar geldim. Ama bunu yani bilseydim belki daha önce, yani sevdiğim şeyin ne olduğunu bilseydim muhakkak yapardım. O anki bilincimde dahi olsa yapardım ama bilmediğim zaman yine bir arayışa çıkıyorum. Bu sefer bir şey sevmek zorundayıma gidiyorum. Ben bir şey sevmeliyim. Benim sevdiğim şey ne? Benim sevdiğim şey yok mu? Acaba ben neyi seviyorum diye sürekli test aşamasına giriyoruz.
Bir kere hayatımızı en kolay hale getiren şey her zaman basit olanı yaparak sonuçta en iyi yere ulaşmak. Yani bir milyon T L'ye geçen yapmış olduğum videoda yani bir milyon T L'ye nasıl ulaşırım? bir milyon T L'm olsa ne yaparım? İşte şunları yaparım, bunları yaparım, şu işi kurarım, orada olurum, burada olurum. Ama bir milyon T L'nin nasıl olacağını bilmiyorsun. Ama bir milyon T L'nin olsa ne yapacağını biliyorsun. Çok çarpışmalı şey yani bir milyon T L'nin olsa ne yapacağını biliyorsun ama bir milyon nasıl olacak bilmiyorsun. Ya bu arada ben de böyleydim yani. bir milyonum olsa, ben ondaki imkan bende olsa var ya öf öttürürüm. Ondaki şey bende olsa var ya ben bunu böyle farklı farklı yaparım. Ondaki imkanların bende olabilmesi için yapılabilecek aslında bir sürü şey var. Onu yaparsam ondaki imkan bende olur ve ondaki imkan bende olsa gerçekten dediğim gibi yapar mıyım? Bunu test edebilirsin. Bunu test etmek çok basit. Ama kendimizi ne kadar çok kandırdığımızı görmeniz için aslında bunu anlatıyorum. O bende olsa şöyle olur, bu bende olsa şöyle olur. Emin olun. Olsa yapabilirsin. Sorun değil. Ama çoğu zaman bu sadece bir zihinsel düşünce oluyor. Çünkü elimizde avucumuzda bir şey yok. Hani sizin olmayan bir şeyi kullanmak çok çok daha böyle e, harcamak, mesela para size ait değildir. Bir havadan para gelmiş, çok rahat bir şekilde harcarsınız. Ama sizin kendi emeğinizle kazanmış olduğunuz parayı harcarken biraz daha böyle daha farklı bir bilinç açısı, bilinçle bunu yapmış oluyorsunuz. Bu yaratımı gerçekleştirmiyorsunuz. Aynı onun gibi bir şey. Biz nereye gidersek gidelim. Dünyanın öbür ucuna da gitsek, burada da olsak, Sakarya'da da yaşasak, Serdivan'da da yaşasak, Çin'de de yaşasak, işte ne bileyim Afrika'da da yaşasak, hiç bilinmeyen Türkiye'nin dünyanın bir noktasında da yaşasak, bu hiçbir zaman değişmiyor. Nasıl yapılacağı konusunda herkesin içinde bu bilgi var. Bu bilgi mevcut ve bu çok değerli bir şey. Şimdi bunun değerini göremiyor olabilirsin. Bunu hissedemiyor olabilirsin. Ama ben bu değerle birlikte hayatımı, hayat kalitemi, standartlarımı, bilincimi çok üst noktaya getirdim. Ve bu üst noktaya getirmemle birlikte hayatım büyüdü. Bundan üç sene önce, dört sene önce hani nasıl derler? Böyle şuyum olsun, buyum olsun, şunlar şunlar olsun, hayatımı şu şekilde idame ettiririm, şöyle mutlu olurum, şöyle bir şeylere sahip olursam şu şekilde hayatımı yaşarım. Dışarıdan nasıl görünebileceğimi hep kurgulardım aslında. Oyum olursa beni böyle görürler, şuyum olursa beni şöyle görürler, bu, buna sahip olursam beni şu şekilde görürler gibi gibi farklı bir kalıba sığmaya çalışıyordum. Bugün belki o hayal ettiğimden daha fazlasına sahibim. Ama ne farklı biliyor musunuz? Ben çok farklıyım. Ben onlara sahip olduğum için bir görüntüye girme zorunluluğunu hissetmiyorum. Ya da insanların beni o şekilde görmesi için kendimi zorlamıyorum. İşte rahatlık, eforsuzluk burada başlıyor. Sen gerçeği görürsen, sen gerçeği bilirsen, yapman gereken tek şey sadece onun peşinden gitmek oluyor. Ama bilmediğimiz zaman, neyin peşinden gideceğimizi bilmediğimiz zaman hep farklı noktalara savruluyoruz. Bu da çok normal bir şey. Tekrar soruyorum sizlere. Tekrar soruyorum. Kendime de soruyorum. Arkadaşlar, sevdiğiniz işi yapın. Sevdiğiniz şeyin peşinden gidin.
Bu sorunun ardına ilk sormanız gereken şey şu olacak. Siz gerçekten neyi seviyorsunuz? Onu bulmak için ise kendinize biraz daha dönmelisiniz. Dış dünyadan kendinizi soyutlamalısınız. Anca o zaman gerçekten sevdiğiniz şeyi bulup peşinden gidebilirsiniz. Ya hepimiz bu dünyaya, çoğumuz yani hepimiz bu dünyaya belli başlı insanların kurmuş olduğu vizyonları idame ettirebilmek için, ettirebilmek için mi geldik? Nasıl bir noktaya geliyoruz biliyor musunuz onu yaptığımız zaman? Yaşantımızı idame ettirebilecek kadar kazanalım yeter. Daha fazlasını yani benim gücüm, potansiyelim yok. Ben bu kadarım. Ben bu kadarım dedirten şey zihnimiz bize. Başkası değil. Yani düzenin bozulmasın. Düzenimiz bozulmasın diye düzensizliği okey diyoruz. Sonra o düzeni düzensizliği düzenli hale getirmeye çalışıyoruz. Bakın insanlık, insanımız, kendimiz çok korkuyoruz. Ve korktuğumuz şeyin de bir mantığı aslında yok. Öyle olduğunu düşündüğümüz bir şeyden korkuyoruz. Herkes çok iyi hayat yaşamak istiyor. Herkes çok güzel şeylere sahip olmak istiyor. Ama çok küçük şeyler arasında sıkışıp kalıyor. Neden? Neden? Yani bunu kim size zorlatıyor? Bunu size kim zorluyor? Devlet mi? İnsanlar mı? Piyasa mı? Ülke mi? Bilmem ne mi? Yani aklınıza gelebilecek elli tane varyasyon sayabilirsiniz. Çıkın, sayın, yazın yani. Değil mi? Çok şey yazılabilir. Çok şey yazılabilir, söylenebilir. Haklı mısınız? Evet. Haklısınız. Zihinsel olarak evet. Ama bunların arkasında işleyen çok daha basit bir şey var. Haksızsınız diyebileceğim bir şey var. Bunların hepsi birer düşünce. Bunların hepsi sizler için, bizler için birer bahane. Çünkü orada hareket etmeni engelleyen belli başlı zihinsel yapıların var. Onları aşamıyorsun. Onları aşamadığın için, onları anlamlandıramadığın için onları doğru kabul ediyor. Onlarla alakalı herhangi bir bilgin olmasa dahi onları savunuyorsun. Çünkü sadece öyle. Öyle olduğunu biliyorsun. Öyle olduğunu biliyoruz. Ve bunu aşamıyoruz. Bunu aşmakta çok zorlanıyoruz. E bunu aşamadığımız zaman da ha, burada kalayım yeter diyoruz. Ölmekten korkuyoruz. İnsan düzenli bir şekilde yaşadığı zaman daha geç ölmeyecek ya da daha keyifli bir şekilde ölmeyecek. Ne bileyim, aklınıza ne iyimser şey geliyorsa onu yaptığınız zaman. Sorumluluklarınız olabilir. Benim de yeni çocuğum oldu. Çocuğunuz olabilir. Bakmakla yükümlü olduğunuz eşiniz, aileniz, bireyleriniz olabilir. Bunlar da yine bir bahane değil. Bahaneyi her yerde bulabilirsiniz. Her yerde bulabilirsiniz. Aynı şekilde bahaneyi her yerde bulabileceğiniz gibi çözümü de her yerde bulabilirsiniz. Ona eriştiğimiz gibi bilgeliğe de erişebiliriz. Neden hep bu yöne gidiyoruz? Çünkü egomuz oradan besleniyor. Zihnimiz oradan besleniyor. Oranın daha hayırlı olduğunu düşünüyoruz. Kendimizi kandırmanın hiçbir manası yok. Zaten kendimizi kandırdığımızı fark et, fark etsek, yine kendimizi kandırıyor olsak o zaman bence sorun çok çok daha büyük. Çoğu zaman kendimizi kandırdığımızı zaten fark etmiyoruz. Burada yine bir sorun görmüyorum. Çünkü ben de öyleydim. Kendimi kandırdım, kandırdım, kandırdım. Kendimi kandırdığımı düşünmüyordum çünkü. Öyle olduğunu düşünüyordum.
Öyle olması gerektiğini düşünüyordum. Kısıtlamalı olması gerektiğini düşünüyordum. Ne yapmak istiyorsan yapabilirsin. Ama ne yapman gerektiğini biliyor olmalısın. Gerçek manada biliyor olmalısın. Evet arkadaşlar, ben bir böyle bir video dedim. Adamın bir tanesi böyle söylemiş. Ben işi gücü bırakıyorum. Sevdiğim her şeyi yapıp dünyayı, işte vizyonumu gerçekleştireceğim, onu gerçekleştireceğim, bunu gerçekleştireceğim. Tamam, süper. Ama ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Tamam, sıradaki adımı attın. Evet, fark ettin. Çok güzel bir şey. Fark ettin. Hemen yavaşlamalısın tekrar. Hızlandığın an tekrar düşünce alanına giriyorsun. Fark ettim bugün. Aa evet ya. Bu çocuk bana söylediklerini şöyle bir şey uyandırdı. Ben bunu yapmak zorunda değilim. Ben daha farklı şeyler yapabilirim. Kendimi daha farklı alanlarda geliştirebilirim. Daha farklı şeylere sahip olabilirim. Ben bu değilim. Ben bunun için yaratılmadım. Ben bunun için var olmadım. O zaman da insanlar diyor yani onlar çok şanslı, biz çok şanssızız. Hayır, bu senin düşüncen. İşte bilmem neyin oğlu, o onun oğlu olduğu için bunlara sahip. Ya bir şeylere sahip olmak neyi getiriyor zihninizde bilmiyorum ama mutluluksa mutluluk değil. Sağlıksa sağlık değil. Her şeyi elde edebileceğiniz o hazzı yaşamaksa değil. Küçük şeylerle mutlu olmak değil. Yani bunların hepsi kendimizi durdurmak için yarattığımız, yapmış olduğumuz birer yani yalan. Buna inanıp bunun peşinden gittiğimiz zaman sonra hep o düşünceyle birlikte kalıyoruz hayatta. Bir haber vardı. Evlendikten sonra <laughs> bu haber karşıma çıktı. Deniz'le birlikte bunun çok e, makarasını yapmıştık. Bir çift evleniyor. E, evlendikten sonra işte sabah kalkıyorlar. Adam bir kalkıyor. Yanındaki karısına benzemiyor. Hemen kalkıyor. Bu kim diyor. Yani yanındakini kaldırıyor. Karısını kaldırıyor. Sen diyor kimsin diyor. Ne işin var burada diyor. Ben diyor neredeyim falan filan diyor. İşte ondan sonra adam eşini dava ediyor. Ben diyor eşimin diyor hiç bu yüzünü görmedim. Evlenene kadar sürekli makyaj yapmış, işte kendini olmadığı gibi göstermiş. Farklı bir şekilde göstermiş. Evlendiği sabah da yüzünde makyaj yok. Bir kalkıyor. O kişi değil gibi geliyor. Yani kandırılmış aslında. Kör olmuş. Yani bu bir örnek. Bahsetmek istediğim şey aynı bunun gibi bir şey. Gerçek olmayan şeylerin peşinden gitmemize gerek yok. Bu bize hiçbir şey kazandırmıyor. Gününüzü kurtarabilir. Yarınınızı kurtarabilir. Ama içinde bulunduğun o bugün ve yarın da hani ruhumuz doymuyorsa, yani sevgi hissetmiyorsa hiçbir anlamı yok. Tabii bunları söylemem çok havada kalacak birçok insan için. Çünkü o bilinçte değiliz. O bilince erişmek için herhangi bir şey yapmıyoruz. Burada anlatmış olduğumuz şeylerin kıymeti gerçek manada çok fazla bilinmiyor olabilir. Ama bir gün bir noktada bir kişinin bile bunu fark etmesi benim burada vermiş olduğum hizmetin karşılığını aldım demektir. Hep zaten o bir kişiyi arıyoruz. O bir kişi kim? O bir kişi kim? O bir kişiyle yüz kişiye, o yüz kişiyle bin kişi, o bin kişiyle milyon kişiye ulaşıyoruz. O yüzden o bir kişi çok çok değerli. Sizler o bir kişilerden bir tanesiniz. Bu videoları izleyen onlarca yüzlerce insan var. Onlar sizlerden bir tanesisiniz. Bu farkındalığa girmek için yapmanız gereken şey çok basit.
Biraz yavaşlama ihtiyacımız var. Biraz kendimize dönmeye ihtiyacımız var. Hayatın o akışında hani kendimizi görün. Ne kadar çok çabaladığımızı, ne kadar çok bir şeyleri düşündüğümüzü, ne kadar çok bir şeyleri kendimiz yapmaya çalıştığımızı görün. Durun, fark edin. Bakın durun, yine bir şeyler yapacaksınız zaten. Böyle durmayacaksınız. Böyle geçmeyecek. Ama o düşünmek yerine, hani düşünmeye harcadığımız enerjiyi gerçek çözüme doğru harcarsak hem basit bir şekilde çözüme ulaşmış oluruz hem de rahat etmiş oluruz. Bunun dışında yapmış olduğumuz her şey gerçekten çok fazla bizi yoruyor. Yorumlarda belirtin, yazın. Yani kendinize güvenin. Kendinizi açın. Kendinizi açmanız size çok fazla şey katacaktır. Çünkü kendinizi göreceksiniz. Biz yazıyoruz mesela. Hala bugün bile kendimle alakalı bir sürü soru soruyorum kendime. Sen kimsin? Ben kimim? Ben nasıl biri olmak istiyorum? Ben olmak istediğim kişi olduğum zaman dünyada neler oluyor? Neler olacak? Bunu ben yaratıyorum. Çünkü bu benim kendi dünyam. Orada bilgelikle gelen şeylere uyarak devam ettiğim zaman orada çizmiş olduğum resmi direkt zihinsel olarak, yani projeksiyon olarak hayatıma entegre etmiş oluyorum. Ve o hayatın içerisine giriyorum. Ama düşünceli bir hayat yaşamak istersem düşünceli bir hayatın içerisine giriyorum. Kendinize test etmek için alan verin. Zaman verin. Bir anda her şey olmaz. Bir video izlediniz, orada ufkunuz genişledi, farkındalığınız arttı ve her şey mükemmel olacak. Olabilir. Ama bu bir adımdır. Bunun peşini getirmelisiniz. Bunun peşinden tekrar devam etmelisiniz. Hani on kiloluk dumbbell kaldırdınız, o kaslarınız çok güzel şişti falan, tamam artık bununla ben ömür boyu giderim diyemezsiniz. Ne oluyor? Bir hafta on gün sonra ağrılarınız gittiği zaman kaslarınız hemen pıs, tekrar iniyor. Eski haline geliyor. Hatta altı ay, yedi ay, bir yıl spor yapıyorsun, bırakıyorsun, ondan sonra belli bir noktadan sonra tekrar zayıflıyor kaslarımız, değil mi? Süreci devam ettirmemiz gerekiyor. Oldu tamam ya diye bırakmak, bırakabilirsin. Ama oldu tamam ya diye bir şey gerçekten yok. Gerçekleri bilmeye ihtiyacımız var. Ve vizyonunuzu insanların yani bakışlarından, insanların düşüncelerinden ayırarak hareket etmeye ihtiyacımız var. İşte o zaman gerçek bir vizyoner olabiliriz. Ben burada çok takılıyordum. Ben burada çok takılıyordum. Vizyonumu yaşamak, yaşatmak adına sizlerden alacağım tepkilerden çok korkarak hareket ediyordum. Hala ediyordum ama bugüne kadar. Artık yeter, her şeyi söyleyeceğim falan diyormuşum böyle. Ama gerçek bir farkındalık yaşadım yani. Hani anlatacağım şeylerin yanlış yere gitmemesi, anlatacağım şeylerin işte siyasi bir yere gitmemesi, o firmaya gitmemesi, buna gitmemesi, söyleyeceğim şeylerin şu. Ama nereye giderse gitsin, aha önemli değil. Düşünmeye gerek yok. Neyse onu verirsem hem kendimi daha iyi bulmuş olurum, hem gerçekten o sevdiğim yolu takip etmiş olurum, hem de gerçekten sizlere hizmet etmiş olurum. İşte bu yolda kendimi adadım. Dedim ya, bu challenge'ın manası zaten bu. Kendimi nerede bulurum? Nasıl bulurum? Kendimi buluyorum. Kendimi bulma yolunda ilerliyorum. Ya bu gerçekten çok heyecan verici bir şey. Çok heyecan verici bir şey. Yani fiziksel bir şeye dokunmadan, hani ilaç gibi, ilaç falan almadan iyileşiyorsun. Çok ilginç ya, çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Daha önce hiç böyle bir şey deneyimlemedim. Ufak tefek tabii bunlar, hani sigarayı bırakmak, alkolü bırakmak, değişimler, dönüşümler ama burada hissettiğim gibi hiç hissetmedim. Ve bu bana gerçekten çok fazla şey kattı ve katmaya da devam ediyor.
Son olarak sizlere birkaç bir şey daha söylemek ve göstermek istiyorum. E, yapmış olduğumuz, yani elimizde bulunan bir kart destesi var. Bu kart destesinde seçtiğimiz kartların birer anlamları oluyor ve bugün için niyet ettim. Bugün işte Deniz'e toplantı yaptıktan sonra farkındalığıma bazı şeyler geldikten sonra niyet ettim. Dedim ki üç tane kart seçeceğim. Bir tane kart tek başına kalacak. Diğer iki kart birbirleriyle bağlantılı olacak. Ve bunlar benim gerçekten hani test ediyorum. Benim gerçekten şu an farkındalığımı gerçekten fark ettiğim şeyi tamamlayacak mı diye. Ve çektiğimde mesela ilk kartım şöyle bir fil kartı geldi. Bunların hem ters hem de düz anlamları var. Fil kartı geldi ve bu fil kartı, şimdi size buradan hızlıca okuyacağım çünkü tam olarak ezberlemedim. Bu fil kartı benim şu anda bulunmuş olduğum süreci tam net bir şekilde anlatan şeylerden bir tanesi oldu. İşte tesadüf diye bir şey yok ya. Bu bilgi hayvanın bize mesajı. Dünyayı sırtında taşımaktan vazgeç. Her şeyin sorumluluğunu alamazsın. Kendini içsel bilgeliğine aç. Artık her şeyi öğrendim. Bak kendime yani artık her şeyi öğrendiğimi tam anlamıyla burada tekrar görüyorum. Sabit bir güç senin hareket etmene engel olmakta. Bundan kurtul ve ilerle. Üstündeki anlamsız göz, nazar ve kötü şanstan kurtul demiş. Gerçekten bunu okuduğumda tüylerim diken diken oldu. Sonrasında geldim iki kart daha seçtim. Bu kartlar da bu arada böyle. İkisi de yine düz anlamlarıyla geldi. Bir tanesi Kehribar Anka, bir tanesi de e, kristal pusula olarak geldi. Tabii ki bunlar aslında birer simge. Bu simgeyle birlikte bir hani alan yarattım. O alanın içerisinde ne görmek istiyorsam onu görüyorum dedim ya, işte onu görüyorum. Şimdi bunların anlamlarını size okuyorum. Kristal pusulayı okuyorum. Tam olarak nerede ne yapacağını bilmiyorsun. Yolunu bul. Seçimini yap. Risk al. Zaman kaybetme. Evren sana pusula gönderecek. Sen karar verdiğinde yollar önüne açılacak ve evren senin pusulan olacak. Hani nereye gitmem gerektiğini gerçekten böyle bilmiyordum. Ya bir şey yapıyorum şu anda bile, bu programın içerisinde bile bir şeyler yapıyorum ama nereye varacağımı bilmiyordum. Bazı şeylerden çok çekiniyordum, korkuyordum, endişeleniyordum. Bu kart işte bu endişelerimi gidermem gerektiğini bana çok net bir şekilde ifade ediyor. Yani bunu sağlayan şey ne biliyor musunuz? İşte o yolda yürümek. Yolda yürüdüm mü açılım olur. Ama öyle bir noktaya geliyorum ki işte farkındalık ve istediğime ulaşma noktasına geldiğimde kağıtlar bile bana yardımcı oluyor. Her şey bana yardımcı oluyor. Doğa yardımcı oluyor, eşim yardımcı oluyor, sizler yardımcı oluyorsunuz. Herkes yardımcı oluyor ve olmaya devam edecekler. Son olarak Kehribar Anka'yı da okuyayım. Ondan sonra görüşmeyi sonlandıracağım. Küllerinden yeniden doğma vakti. Çok üzüldün, haksızlığa uğradın, hayatını tırnaklarınla kazıdın. Hapsolduğun geçmişten çık. Bak ben hapsolduğum bir geçmişim var. Oradan çıkamıyorum. Orada çok fazla kalıyorum. Bu bu arada bu bilgiden önceki geçmişim değil. Geçen seneki geçmişimde işte yaşamış olduğum o düşüncede kaldığım noktalar da bunu sağlıyor.
Kendini, düşüncelerini özgür bırak ve öyle bir kendine gel ki geçmiş haksızlıklarını yeniden doğmak için kullan demiş. Ve bu da gerçekten tam anlamıyla beni yansıtan bir şey. Ya görüyorsunuz işte adım attıkça hayatta bizi destekleyecek bir sürü materyal geliyor. Bu bana güç verdi. Yani fark ettiğim şey güç verdi. Bu farkındalıkla bunların karşıma çıkması daha da güç verdi. Dedim ya, evren tümüyle bana destek olmak için şu anda hazırlandı ve dönüyor. Sizleri de bunu yapmanın çok kolay olduğunu anlattım. Defalarca kez anlattım ve anlatmaya devam ediyorum. İnanın bunu test ederseniz siz de bunun olduğunu göreceksiniz. Yapmanız gereken tek şey tekrar challenge'ın başındaki videoya gidip izleyip kendinize bir niyet edip bu sürece kadar olan videoları tekrar tekrar izleyip süreci kendinize entegre etmek. Bir aksiyon bulup her gün onu yapmaya niyet etmek. Ve bununla birlikte hayatınızdaki o yarattığınız alanda oluşacak şeyi gördüğünüzde şaşıracaksınız. Yani bunu test etmek çok kolay. Bunun için para ödemenize gerek yok. Bunun için ekstra bir zaman harcamanıza gerek yok. Gün yirmi dört saat. Belki ayıracağım vakit videoları izlemekten işte bahsediyorum. Kendine işte alan yaratacaksın bir saat. Yani bir saatte günde bir saat kendine ayırarak hayatını değiştireceğini bilsen ve bunu yüzde yüz işleyeceğini bilsen ne yaparsın? Herkes yapmaz. Ben de yapmazdım daha önce. Yapmaz. Gerçekten yapmaz. Yani gerçeği söylesen de gerçeği de versen de yapmaz. Yani tüm insanlık hiçbir zaman aynı şeyi kabul etmeyecek. Ama sorun değil. Ben ediyorum. Benim gibi edenler de var. Benim gibi edenler de olacak. Ama ben etmeyenler için değil ya da edenler için ayrıca değil. Sadece kendi bildiğim, kendi yönüm için savaşacağım ve kendi vizyonum için savaşacağım. Bu savaş içerisinde var olmak isteyen herkes zaten bana destek olacak. Çünkü hayat benim hayatım. Bir tek ben varım. Bir tek ben görüyorum. Kendim için. Sizler de bu alana geldiğiniz zaman ne demek istediğimi çok çok iyi anlayacaksınız. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.